Şimdi aile sistemine kimlerin dahil olduğunu sorusunu soralım. Yani kader çok ucu açık bir kavram yani. Bizim aile sistemimizde kan bağı olan minimum 256 kişi var. Büyüklerimizin, atalarımızın geçmişte başına gelmiş ve bizi etkileyen olayları bilmiyorsak, bize aktarılmadıysa ya da bunun nasıl bizi etkileyebileceği hiçbir fikrimiz yoksa bu bilinç dışında kalmış demektir.
Bir seansta mesela ben geldim, bir sorunum var, bir türlü çözemiyorum. Erdoğan Hocam şimdi.
Evet. Evet.
Bir seansta hemen çözülüyor mu bu? Görüyor muyum neyin ne olduğunu?
Buyurun, sizin şimdi sorularınızı alayım.
Sistem derken Erdoğan Hocam kader sisteminden mi ya da ne bileyim neden bahsediyoruz sistem derken?
Evet. Yani bunu açalım. Şimdi aile sistemine kimlerin dahil olduğunu sorusunu soralım. Yani kader çok ucu açık bir kavram yani. Kimin gerçekten kader dediğinde ne dediğini anlamayabiliriz. Şimdi ben bunu şöyle söyleyeyim. Biraz aile dizimi izah etmeye de girmiş olalım böylelikle. Şimdi bizim hani bizde vardır ya hep söylenir yedi ceddi falan gibi laflar, sözler. Yedi kuşak atalar ki onların kim olduklarını da şimdi söyleyeceğim. Onların başına gelen şeyler ve onların belli olaylarla kaderine girmiş diğer kişiler arasındaki etkileşimler bizim kaderimizi oluşturuyor. Şu, izah edeyim kimler olduğunu. En başta tabii ki kişinin çekirdek ailesi, anne, baba, kardeşler. Sanıldığının aksine kuzenler bizim sistemimize dahil değildir. Hatta zaten belki de bu yüzden kuzenler evleniyor falan. Çok doğru bir şey olmasa da ya da iyi sonuçlar üretmese de bu oluyor. Kuzenler aynı sisteme dahil değildir. Yani aynı kader sistemine dahil değildir. Bunun da sebebi kardeşlerin çocuklarının çocukları olduktan sonra kardeşlerin yeğenleri üzerinde kadersel bir etkisi kalmıyor. Çünkü anne baba bir kendi çocuğu olduğunda kadersel etki ona doğru akıyor. Yeğenine doğru akmıyor. Çocuğu olmayan kişilerin yeğenlerine akıyor. Dolayısıyla sadece küçük çocukken başına çok kötü şeyler gelmiş ya da ölmüş dayılar, halalar, teyzeler falan kaderde etki yaratıyor. O da baba ya da anne üzerinden geliyor. Onların eksikliği, kardeş eksikliğinden geliyor. Dolayısıyla kimler dahil? Kardeşler, anne baba, onların kardeşleri sadece belli bir yaşa kadar başına gelen olaylara bağlı olarak anneanne, babaanne, dedeler ve bu büyük ebeveynler 7 kuşak anne babalar dahil. Yani sadece anne babalarla dahil olduğunda 256 kişi oluyor. Kardeşler falan hariç. Anne babanın da anne babaları olunca geometrik olarak artıyor. Minimum 256 kişi. Ama bunun haricinde örneğin belli olaylarla kişiler sisteme dahil oluyor. Kan bağı olmasa bile bizimle dahil oluyor. Mesela büyük bir Olaylar aracılığıyla da dahil olanlar oluyor. Bunlardan birkaç örnek vereyim. Öyle cinayet, savaşta işte birisiyle savaşmak, öldürmek, ölmek, savaşta ölmek. Öldüren kişiler ya da öldürülen kişiler dahil oluyor. Yani yapan kişinin kim, hangi tarafta olduğuna bağlı olarak. Örneğin çok büyük kadersel etkiler yaratan, sonuçlar üreten olaylar, örneğin ne bileyim birileri göç etmiştir, onların evine gidip oturmuşsunuzdur. Onların bırakmak zorunda olduğu yeri siz almışsınızdır. O evde oturduğunuz sürece bir lanet gibi bir şey üzerinizde olur. Göçler çok önemli. Göç edilen ülkeler filan. Yani böyle sizin kaderinizi etkileyecek büyüklükte olaylar, mesela bir ortak ötekine ihanet etmiştir. Şirketi elinden almıştır. Onun ailesi yoksul kalmıştır. Alanın ailesi zengin olmuştur. Onun çocukları bu olaydan başka, ötekiler başka türlü etkilenebiliyor. Dolayısıyla bizim kaderimize olaylar aracılığıyla girmiş kişiler de dahil oluyor. Atalarımızın yaptıkları, bakın atalarımızın yapmış olduğu belli olaylar, savaşa gidip savaşıp 20 tane düşman öldürmüş bir dedeniz olsun, örnek veriyorum.
Hı hı.
Bu dedenin sizin ve çocuklarınızın üzerinde 7 kuşağa kadar sizden sonra kuşaklar da dahil etkisi olacaktır. Yani burada hani hukuken bir durum olması gerekmiyor. Toplum bazı suçları kabul edebiliyor kendisi için işlendiğinde. O zaman insanın vicdanı, vicdani sistemi buna izin vermiyor. Dolayısıyla bizim aile sistemimizde kan bağı olan minimum 256 kişi var. Bir o kadar da diyelim, yani düz hesap söylüyorum. Yani onu bilemeyiz çalışma yapmadan. Ucu açık yani 500 kişi daha olabilir. Şimdi buradaki olayların ve kişilerin yaşamış oldukları, başına gelmiş olaylar kime adaletsizlik yapıldı ve kimin bunun bedelini ödeyip ödemediğine göre bize yansıyor, bize doğru geliyor. Bunu şöyle bir örnekle anlatayım. Yani geçmişte hani mesela bir taş atılır gölün bir yerinde, dalga dalga ne olur? Ta diğer kıyılara kadar ulaşır. Şimdi insanların hayatlarında belli olaylar, büyük taşlar, kimisi çok küçük bir etki yaratıyor. Çok büyük bir kaya düştüğünü düşünelim. Çok büyük dalgalar oluşturacaktır ve daha uzağa gidecektir. Uzağa giderken daha büyük dalgalar şeklinde etki yaratacaktır. Dolayısıyla bizler, bizden önce yaşamış insanların birbirlerine yaptıkları haksızlıkların bizim hangi taraftan olduğumuza bağlı olarak belli şekilde bizi etkilediğini söylüyoruz. Ailesinde bunu ortaya çıkartıyoruz. Bunu gözlemliyoruz. Hani diziden bir örnek vermem gerekirse, izlediğiniz bölümde sanıyorum ilk bölümdeydi. İşte Sevgi karakteri sanıyorum. Babası öldürülmüş ve o da işte onunla ilgili yaşadığı travma nedeniyle işte kanser onu mu etkiledi diye öyle bir durum olmuştu. Bunun gibi yani Birisi ölüp öldürme ya da kaderinde büyük bir değişiklik yaratacak bir olay olduğunda bunun etkileri sonraki kuşaklara şu ya da bu şekilde yansıyor. Biz aile diziminde bunun nasıl yansıdığını ve ki bizim bilinçsiz olarak, bakın bu olayla bağımız kopuyor bizim, travmayı hatırlamıyoruz ve o travmayla olan hatırlamadığımız kısmını hayatımıza belli olaylar olarak karşımızda görüyoruz. Kaderimizi bu şekilde etkiliyor. Yani çok şunu özetle şunu söyleyebilirim, sonra sorunuz varsa yine alayım. Yani biz büyüklerimizin, atalarımızın geçmişte başına gelmiş ve bizi etkileyen olayları bilmiyorsak, bize aktarılmadıysa ya da bunun nasıl bizi etkileyebileceği hiçbir fikrimiz yoksa bu bilinç dışında kalmış demektir. Yani travmayı sistem hatırlamıyor. Yani insanlar hatırlamıyor fakat insanların hatırlaması gerektiği halde, anlaması gerektiği halde anlamadığı ve hatırlamadığı ne varsa geçmişinde, kendi atalarında, bu bahsettiğim sistemdeki kişilerde, onları anlamadığı zaman bu onun kaderine dönüşüyor. Biz onu anladıkça kaderimiz özgürleşiyor. Yani biz o zaman Yaradan'ın bize bahşettiği kaderi yaşamakta daha özgür oluruz. Aksi takdirde geçmişimiz, orada başlayan hareket bizi belli bir yöne sürüklüyor. Bizim yaptığımızda o etkileri fark edip mümkünse onu rahatlatıp vicdanımızı açıp bu olaya, oradaki eksik kalan şeyi, tamamlanmamış şeyi şimdi bugün de bilince getiriyoruz. Yani aile dizimi çalışması bunu yapmak üzerine bir şey. Dolayısıyla biz bunu fark ettiğimizde biz ve bizden sonrakiler özgürleşiyor. Ve bu çok kısa sürede ve çok güçlü bir şekilde oluyor hakikaten.
Çok acayip. Bir seansta mesela ben geldim, bir sorunum var, bir türlü çözemiyorum. Erdoğan Hocam şimdi.
Evet. Evet.
Bir seansta hemen çözülüyor mu bu? Görüyor muyum neyin ne olduğunu?
Yani görmeniz gereken neyse onu sizin getirdiğiniz problem açısından kesinlikle gösterebiliyoruz. Ve hatta onun çözümü,
Hiç şaşmıyor mu yani? Hiç bu %100 sonuç veren, doğru sonuç veren bir yöntem mi?
yani şimdi hayatta yani istatistiki olarak hiçbir şey hakkında %100 demek doğru değil. Şimdi bunu şöyle biraz izah etmek isterim. Yani yanlış anlamaları önlemek için. Şimdi biz bir gerçeği, görülmesi gereken gerçeği sizin söyledikleriniz ve sistemdeki olayları takip ederek geriye doğru gidiyoruz. Yani mesela siz gazetecisiniz. Bir gazetecinin ilgisini çekecek konular üzerinden, yani haber yapacağı konuları aslında biz çalışıyoruz. Yani şu an gazeteci olarak sizin mesela diyelim gazetede çalışsanız ya da televizyonda dikkatinizi çekecek ve haber yapacağınız konular bizim için 3-4 kuşak sonra onların çocuklarının, torunlarının Bu olaydan nasıl etkilendi psikolojik olarak ve hayatlarının her alanında, sadece psikolojik olarak değil, maddi olarak, duygusal olarak, ilişkiler açısından, iş hayatında, sağlık olarak, her açıdan, yani bir insanın bedensel tepkimelerinden psikolojik tepkimelerine, maddi anlamdaki yoksunluklarına kadar neredeyse her alanda bu yansıyabiliyor. Tabii yaşanan olaya bağlı olarak bunlar yansıyor. Örneğin benim dedem birisinin malını, mülkünü haksız bir şekilde elde ettiyse ve ben onun haksız bir şekilde elde ettiği mallar ve zenginlik sayesinde rahat, ferah bir hayat yaşadıysam benim vicdanım çok derinde diyor ki bu paradan kurtul. Mesela çok basit bir örnek vereyim. Çoğu geçmişte vardı böyle insanlar. Ağalar falan vardı mesela geçmişte. Bu ağalar yani feodal bir yapı olarak devletin hani gücünü ona devrettiği bir yapı gibi düşünün ve onu yargılayacak herhangi bir mekanizma yok. Dolayısıyla para için ya da canı istediği için, bir kadını beğendiği için o ailenin hayatını mahvedebilir. Kimseye de hesap vermiyor. Mesela biz bu ağaların torunlarına baktığımızda ya da birilerinin mallarını çalıştırıp parasını veriyor ama kendi takdir ettiği şekilde veriyor. Yani hakkaniyet yok orada. Böyle olduğunu gördüğümüzde mesela ağa torunu olan bir çocuk ya da çocuğu, oğlu ya da torunu tek bir kişi kumar bağımlısı oluyor ya da uyuşturucu bağımlısı ya da çok hovarda oluyor. Kadınlarla kumarda, şurada burada bütün malları satıp kardeşlerin haklarını da alıp hepsini heba ediyor. Böyle kendi yani sistemden çıkartıyor onu. Ve diğer herkes, benim genelde bunu yapan kişiler değil de onların yeğenleri falan ya da kardeşleri geliyor bize. Onların malı kaybeden taraf. Ben de onlara diyorum ki üzülmeyin çünkü o mal sizi hasta edecek diyorum. O parayı kazanan, kendine alan ve kullanan kişiler şimdi ne durumda diyorum. Ya hasta diyorlar ya çok daha yoksullar şu an diyorlar vesaire. Yani hayır getirmeyen para. Bakın dinde bunun karşılığı var yani. Bizde dinde helal dediğimiz kavram tam olarak bu. Yani dedelerimizin, büyüklerimizin helal olarak edinmediği bir şeyi bizim vicdanımız almak istemiyor. O zaman yoksulluk yaşıyoruz. Yoksulluk yaşıyoruz. Onların yaptığı suçun bedelini biz bilinçsizce üstleniyoruz. Ve biz bunu bilince getirdiğimizde üstlenmemize gerek olmadığını çok açık bir şekilde görebiliyor kişi. Yani bir insan ömrü boyunca yoksulluk yaşamış olabilir ya da her işi ters gitmiş olabilir. Biz burada bunun esas hani dediğim gibi zamanında bir gazetecinin, televizyoncunun haber yapacağı gibi bir haberi o olayı bulduğumuzda onun taraflarının temsilcilerini kaldırdığımızda ve kimler etkilendiyse, baba ise baba, anne ise anne, Birkaç kuşağı bir arada gördüğümüzde ortaya çıkan, oradaki ortaya çıkan hareket, duygular, etkileşim ve onun çözümleri de bizde var. Yani simgesel anlamda çözümlerini biliyoruz. Aile diziminde bunu da yapıyoruz. Sadece göstermiyoruz. Çözümü de orada gösteriyoruz ve çözüm orada eğer temsilciler arasında gerçekleşirse o zaman o kişinin problemi kendiliğinden çözülmeye başlıyor ve başka boyutlarıyla da çözülüyor. Sadece mesela para değil, şanssızlık diye bir şey var değil mi? Şanssız da var. O da düzeliyor. Çünkü bir tür lanete dönüşüyor bizim önceki kuşaklarımızın yaptığı haksızlıklar, adaletsizlikler ya da başlarına gelen adaletsizlikler de benzer sorunlar yaratabiliyor. Dolayısıyla biz bu bağlardan, gizli bağlardan, yani travmatik olduğu için ya da utanç yüzünden ya da sahiplenemeyeceğimiz bir takım olaylara bizim taraftan yapanlar olduysa utanç yüzünden o kişiler dışlanır, yapanlar ve bu olay unutulur. O zaman unutulması demek bilincin dışına itilmesi demek. Bilincin dışında olduğunda biz göremediğimiz için ve o bilgiye erişemediğimiz için bize olaylar ve başka insanlar olarak karşımıza çıkıyor. Yani biz yaşam denen deneyim alanında bize bunu gösterecek ayna. Benim arkamda bir şey varsa önümde bir ayna onu bana gösterebilir, değil mi? Dolayısıyla ben arkamdaki bir şeyi, bilincimin dışındaki bir şeyi göremiyorsam geçmişte unutulduysa bu ya travma nedeniyle ya da utanç ya da o suça sahip olmamak için dışlama amacıyla yapıldıysa ben arkamdakini göremiyorsam önümde bir aynaya ihtiyacım var. Bu durumda ne oluyor? Benim hayatımın kendisi bir ayna olarak bana geçmişimi göstermek zorunda kalıyor. O zaman ben karşımda geçmişte olmuş olayı temsil eden kişiyi başka bir insan olarak karşımda görüp onun bana yapması gereken şeyi ben ona yapmak zorunda kalıyorum. Karşımdaki kişiye. O zaman bu benim kaderime dönüşüyor. Geçmişimde tamamlanmamış olan ya da adaletin tam manasıyla yerine gelmediği durumda ben onu hayatımda, bugünümde ve geleceğimde, önümde görmek zorunda kalıyorum. Biz de diyoruz ki hadi bakalım geçmişte ne varmış? Şu senin göremediğin kişileri şuradan kişiler gelsin göstersin. Çok ilginç bir şekilde bizim bilincimizde olan şey temsilci olarak o kişilerin hareketlerinde açığa çıkıyor. Şimdi gizemli olan kısım bu yani. Bunu gerçekten kimse şu an açıklayamıyor. Ben de açıklayamıyorum.